Merhaba arkadaşlar. Bu hafta e, rendering ile line ile model çizdiğimiz bir sandalyeyi rendering ile üç boyuta kaldırmayı gördük. Şimdi bir şu sandalyeyi çizeceğiz. Bar, bar taburesi. Bir tane plane atıyoruz. Front görünüşten çizdim. Ölçüler beş yüze beş yüz. Biraz uzaklaştım. Tekrar klasöre geldim. Bar taburesini plane'in üstüne attım. Front ekranda büyüttüm. Alt W ile front ekranını büyüttüm. F üç ile görünümü açtım. Perspektif görünüme geçtim. Spline'dan line'ı seçtim. Şu şekilde biraz geçerek hani kesiti oluştursun. Ortalama bir oran olarak vermek için çiziyorum. Rendering'de Enable in Rendering, Enable in Viewport'u açtım. Perspektife geldim. Sağ tık. Move'la bir tane kopyasını aldım bunun. Kopya olarak. Biraz da x ekseninde biraz çekelim bunu. Şimdi radial, radialde yapalım. Rectangular burası köşeli ama biz radialde yapalım. Biraz kalınlık verdim. Köşeleri azaltmak istedim. Şöyle dört değil de beş, altı köşe olsun. Ortalama kalınlığı yakın bir kalınlık olsun. Şöyle fena değil. Bundan bir kopya aldım. Kopya olarak instance değil. Bir tane de ortaya aldım. Ortadakini şimdilik Hide Selection dedik. Seçilen objeyi gizledik. Şundan arasındaki mesafe ortalama güzel. Şu plane'i atayım biraz daha öte tarafa. Şimdi bu iki parçayı attach yapıp daha sonra da weld ile birleştireceğim, kaynaştıracağım. Seçtiğim parçalardan herhangi birinin vertex'ine geldim. Attach ve diğer işi birleştirmek istediğim parçayı seçtim. Create line. Create line çizmek için snap modunun aktif olması lazım. Snap'ler içinde de vertex'in işaretli olması lazım sadece.
Basılı tutarak çizdim yanlışlıkla. Direkt çizmem lazımdı. Çizdim, sağ tık çıktım. Snap'i kapattım. Yakınlaştım. Komuttan çıktım. Move, move komutunu seçtim. Şurada bir şey göstermek istiyorum. Bu şimdi e, burada direkt birleştik ama bu diğer parça daha sonra attach, yap, attach yapıldığı için arada mesafe olmadığı için kaynaşmadı. Burada da göstereyim. Burada da kaynaşmamış. Bunları kaynaştırmak için vertexleri seçip weld vertices dedik. Şu an şurada boşlukları görüyorsunuz. Seçtim, sağ tık, weld vertices. Seçmedi. Fuse dedim. Ee, eğer birleştirmezse muhtemelen aynı üst üste değillerdir. Fuse vertices dedikten sonra weld vertices dediğimizde köşeler birleşecek. Şu altı da görelim. Weld vertices seçti. Bakalım burası yakın mıymış? Burası da birleşti. Sorun yok şu anda. Şimdi gizlediğimiz objeyi geri çağıralım. Şu kavisli alanları yapmak için fillet atacağız bunlara. Fillet için vertexler seçili. Vertex modundayız. Fillet'i aldım. Fillet atmak istediğim yerleri işaretliyorum. Şöyle gayet güzel. Tıkladım ve yukarı doğru çektim. Şunu da bir dolduralım da bir göz yanılması olmasın. Line'ın içine geldim. Rendering'de rectangular olarak işaretledim bunu. Genişliğini arttırıyorum. Top görünüşten bakayım. Şu şekilde gayet güzel. P'ye bastım, perspektife geldim. Bunda da biraz fillet işlemi var.
Vertex seçili olduğu halde fillet'a geldik. İşaretledim, işaretledim. Fillet'la çekmeye başladım. Aynı mesafede gel durdu. Sildim. Şimdi tekrar buna geldik. Segment kısmına. Segmenti işaretledim. Segment seçilirken seçili objenin segmentini işaretledim. Delete tuşuyla sildim. Bir tek şu köşeler kaldı. Bunlara da bir ufaktan bir fillet vermemiz lazım. Bunun için bu nesnenin line'ından, vertex ayarlarından çıktım. Diğer çerçevelerin vertex'ine girdim. Fillet'ı seçtim. Üstleri işaretledim. Şöyle. Vertex seçili ama işaretlemedi şu anda. Fillet'ı seçtim. Hafiften vertex'imizi verdik. Şu alttaki silindir kısmını çizmek için top görünüşe geldim. F üç ile açtım. Circle'da aldım. Hatta bunu direkt silindirle çizeyim. Çizdim. üç boyutta yüksekliğini veriyorum şimdi. Front görüntüye de gelebilirim. Sağ tıkla çıktım. Silindirin modifier ayarlarına geldim. Silindirden bir tane kopya aldım. Ayarlarını değiştiriyorum. Biraz genişlettim. Şuradan sıfır yapsam olmadı. Biraz daha aşağıya aldım. Biraz radyusunu arttırdım. Biraz kalınlık verdim. P ile perspektife geri döndüm. F üç ile üç boyutu açtım. İkisini birden seçip biraz Y ekseninde kaydırabilirim. Alttaki tablayı da biraz daha genişletebilirim. Radyusunu açarım.